Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte EA FC 24'te yepyeni güzel bir paket açılımı videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorum 3 haftadır sizi videosuz bıraktım, kusura bakmayın ama izlenmeler gerçekten çok düştü. Hani şu videolara hani like atıp abone olalım gerçekten. Hani izlenmeler düştüğü için ben şey yapamıyorum. Hani madem izlenmeyecek ben niye uğraşayım, niye vaktimi ayırayım, sınavlarıma çalışır daha yüksek not alırım diye düşünüyorum. Yani biliyorsunuz bunu gerçekten. Ve onlara çalışmam da lazım. Neyse arkadaşlar. Bildiğiniz üzere size önceki videoda söz vermiştim elmaslarımı biriktireceğim diye. Ve orada bayağı biriktirdim. Ve ayrıca yeni etkinlikten birkaç tane de paket biriktirdim. Bunları da size göstereceğim arkadaşlar. Ve hazırsanız artık videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle burada UEFA Champions League diye bir etkinlik geldi. Zaten biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi başladı ve Galatasaray gerçekten yani ilk maçlarda berabere kaldık Kopenhag. Ondan sonra Manchester United'la Old Trafford'da 3-2 yendik. Ve daha sonra 75 dakika boyunca Almanların içinden geçmemize rağmen 3-1 yenilmiştik. Biliyorsunuz zaten takip edenler varsa. Neyse Şampiyonlar Ligi böyle. Ve burada bir sürü nasıl diyeyim etkinlik oyunu var. Burada beceri oyunu, burada maçlar var. Ve en son burada beceri oyunu da oynuyoruz. Sonunda ise burada bir paketimiz oluyor. 75 ve 80 gen arası bir Şampiyonlar Ligi oyuncusu olacak. Karma versiyon oyuncuymuş ama. Aa, Şampiyonlar Ligi oyuncusu sandım garanti ya. Neyse arkadaşlar ve bugünün ilk paketini açıyoruz. 3, 2, 1. Evet. 10.000 jeton ve wow. <laughs> Arkadaşlar 80 gen sağ orta sağ Tete geldi. İyi. Ne diyeyim yani. Güzel. Tete'yi severim. Galatasaraylı. Onun dışında arkadaşlar grup aşaması kısmında oraları da teker teker göstereceğim. Arkadaşlar burada şunu yapıyorsunuz. Buradaki logoların üstüne basıyorsunuz. Daha sonra burada bizim kazandığımız puanlar var. Bu 25 puan burada yeşil kısımda 25 puan görünüyor zaten. Oraya bastığımız zaman da bize rastgele bir para ödülü verecek. Ve bunlar bu şekilde 8 defa yaptığımız zaman da işte buradan 89 genlik bir Rudiger alabiliriz. Bu gerçekten güzel bir şey. Burayı da anlatayım. Formda oda kısmı arkadaşlar. Burada işte Şampiyonlar Ligi'nde hani geçen sene de aynısı olmuştu. Hatırlıyorsunuz. Yani hatırlamayanlar için de anlatayım. Arkadaşlar oyuncu gol attığı zaman ya da asist yaptığı zaman geni yükseliyordu. Ve bu şekilde gerçekten 3-4 gen atlayan bile oyuncular vardı. Ve bu gerçekten bayağı işe yarıyordu. Yine aynısı olmuş ama bu sefer max artı 2 gen alıyor. Yine idare eder bence. Buradaki ödülleri de bu şekilde alabilir. Buraya basıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar.
Lan. Vitinha. Çıktık lan. Vitinha istemiyorum oğlum ben. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere buraya basarak alabiliriz. Burada bu puanlara ihtiyacımız var. Bu puanların da açıklaması burada. UCL programındaki ödüllerde takas ederek alabilirmişiz ya da canlı etkinliklerden kazanabilirmişiz. Bu şekilde. Bunlardan da alabilirsiniz. Yani Royce pek gerekli mi bilemem. Ama yani gene yüksek sonuçta. Bir dakika lan, ben niye çıktım buradan? Neyse. Devam arkadaşlar. Onun dışında efsane kulüpler kısmında bir ödülümüz daha var. Burada Manchester City, Paris Saint Germain ve Real Madrid şeyleri var. Maçları var. Bunlardaki maçları yapıyoruz. Ve burada zaten ikonlar falan var. 86, 92 gene kadar. İşte 89 ve 92 gene kadar. Evet. Arkadaşlar 70 ve 80 gen arası. Olası ödüllerde 92 gen ikon bile çıkabilir. Ama bayağı zor yani, şansımızın hepsini burada kullanmamız gerekebilir. Neyse arkadaşlar 3, 2, 1 açıyorum. Ne geliyor? Aga be, yola gitmedik. Kalazadijiz mi? Ne yazıyor lan? Arkadaşlar yanlışlıkla 20 puan vererek açtım. Ve 10.000 jeton. Aa, çok kötü. Olamaz. Arkadaşlar bunlar da zaten klasik FIFA Points'te alınan şeyler. Yani EFC yine konuşturmuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan çık. Buradan da çık. İkon serüveninde paketim var mıydı lan benim? İkon serüveninde paketim var mıydı acaba? Evet. Galiba yok. Var mı lan? Vallahi yok. Neyse arkadaşlar. Devam edelim burada. Şimdi mağaza kısmına giriyoruz arkadaşlar. Mağazada benim kaç puanım var biliyor musunuz? Tam 4320 puan. Arkadaşlar gerçekten birkaç paket var ve bunlar güzel. Ama çıkabilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Popüler diyor ama nasıl çıkacak bilmiyorum valla. Bir paket açalım. Hadi ya, bismillahirrahmanirrahim. Valla açıyorum abi. 1250 elması verdim.
Yola gitti. Mi? Evet. Şampiyonlar Ligi etkinliği. Acaba ne geliyor? Almanya. Santrafor. Leipzig. Werner. 85 gen Werner. İyi arkadaşlar, en azından yola gittik ve 85 gen Werner geldi. Bu güzel oldu arkadaşlar. Bunları takaslarda da kullanma ihtimalimiz var. Bu paket ortalama diyebilirim. Güzelmiş aslında ama yani dilerseniz açabilirsiniz. Tamam abi. Burada 85 ve 94 gen arası mı oyuncu var? Bilemem ama açsak mı? Abi açıyorum. 1250. Elması, cevheri neyse artık verdim. Standart paket. Açıyorum. Şampiyonlar Ligi. Aga bu sefer yola gitmedik. Ve 79 gen Diomande geldi. Halket ve Jagger diye iki tane de kötü oyuncu verdi. Aslında pek iyi olduğunu söyleyemem. Evet, onun dışında. Arkadaşlar bu paketten bir tane daha açabiliriz. Ama aslında diğer paketlere de bakmayı istiyorum. Burada diğer paketler de var sonuçta. Onlara da hak verebiliriz. Neler var neler. Bakalım arkadaşlar. Grup aşaması. <clears throat> 4 points falan. Onlardan var az önce açtığımız paketlerden. Canlı etkinlikler. Kurucular. Turnuva. Aa evet, bir dakika. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi puanıyla bir şeyler alınabiliyor. Bakın. Gerçekten iyiymiş. İnşallah bir dahaki paket açılımında. Evet. Arkadaşlar bir dahaki paket açılımına kadar biriktirmeyi planlıyorum. Bu aralar sınav haftası olduğu için pek düzenli video atamadım. Neyse devam edelim. Ve buradan kaç puanımız var? Abi ya iki tane açsam iki tane açabilecektim ya. Evet arkadaşlar, popüler forvet özel teklif. Lan 5000 jeton verdi. Çok kötü verdi. Ama arkadaşlar sizce ben durur muyum? Tabii ki de durmam. Kulüp kısmına giriyoruz. Yani en basit iş abi. Takas. Evet. Güzel. 88 ve 91 gen arası bir oyuncu alabiliyor muyum? Cık, alamıyorum. Ama olsun. Peki buradan bir paket açılabiliyor mu? Dur bakayım. Arkadaşlar açılabiliyor. 84 ve 90 yok 89 gen arası bir geliyor. 3 2 1 bismillah. Açıyorum.
Arkadaşlar yana gidiyor. Hadi bakayım kim geliyor? İspanya. Kaleci. Sos abi Real Sociedad ne? Alex Remiro. Kaleci eksikti. Ayrıca 1.3 milyonmuş. Yine idare edebilir. Onun dışında arkadaşlar buradakiler bu kadar. Ayrıca ben Orkun Kökçü'yü satmayı planlıyorum. Çünkü burada David Beckham var. Bu arkadaşı alarak kâra geçebiliriz. 85 genlik David Beckham. Arkadaşlar şey yapmayı unuttum. Ekran kaydı almayı unuttum ama şeyde olsun arkadaşlar, devam. CONMEBOL Libertadores'te bir kalecimiz var. Kaleciyi alsam alabilir miyim? Alınıyor bu arada 500 jetona. Benim 84 yendi değil mi kalecim? Romero'ya ihtiyacım var arkadaşlar. Ve şimdi de takastan 500 bin jeton vererek Romero'yu alıyorum abi. Mükemmel ötesi oldu. Şimdi evrensel derece oyuncusu diye bir zımbırtı var arkadaşlar. Onların kart tasarımları efsane güzel. Ve bu oyuncuyu almak için 90 artı, bir dakika ya, yanlışlıkla pazara dedim. Arkadaşlar 90 artı 2 oyuncu ve 81 genlik evrensel derece oyuncusu. Yani burada Düde'yi alıyorsunuz bir tane. Diyelim başka kim olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Mesela Ronaldo Nazario. Ondan sonra onu da aldınız 81'lik. Ondan sonra Casillas. Onu da aldınız 3 etti. Ondan sonra gittiniz kim olabilir? Mesela düşünüyorum. Xabi Alonso 4 oldu. Ve son olarak bir tane de mesela kim olabilir abi? Neyler? Gerd Müller'i aldınız 5 oldu. O 5'ini de veriyorsunuz. 91 genlik merkez defans orta saha Mascherano alıyorsunuz. Gerçekten kazık olur. Ama yani kullanmak isteyen yapabilir. O da güzel olabilir yani. Arkadaşlar benim niye o kadar az oyuncum var ya? Buradan kaç gen arası oyuncu veriyor? Ona göre pazardan oyuncu alabilirim. Abi evrensel derece oyuncusu verebiliyormuş. Aa, Alex Remiro. Ama pahalı ya. Yani arkadaşlar buradan iki tane oyuncu alacağım. Şöyle en aşağılara, en ucuzlarına inelim abi. Tamam abi, çek şuradan iki tane Gonçalo Ramos. Çek abi iki tane. Başka kime ihtiyaç vardı abi? Geri gel. Kime ihtiyaç varmış? Tamam abi çık. 85 gen oyuncuya ihtiyaç varmış. Oradan da 85 gen artı bir oyuncu alalım abi. Çok basit.
Arkadaşlar oyuncu arıyorum, hala bulamadım. Şimdi filtreden 85'e ayarlayalım. Tamam abi, şimdi çıkar bence. En uzunlarını buluruz. Oha. Bir dakika. Sıkıntı ama Medina en ucuzları diye gözüküyor. Medina'yı alalım abi bir tane de. Tamam arkadaşlar. Şimdi gerçekten güzel bir paket açabiliriz. İnşallah içinden iyi bir oyuncu çıkar. Vallahi o kadar şey veriyorum abi. O kadar para yatırıyorum. Allah'ım inşallah iyi bir oyuncu çıkar ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda çıkardığımız satılabilen oyuncuları da satacağım. Oradan da bir coins karı ederiz diye planlıyorum. Alex Demiro'yu değil. Lan 85 gen artıymış. Neyse abi. Yok vermem ha. Kimi versem ki? Abi <laughs> 85 gen oyuncu lazımmış. Allah'ım. Kettik ama satabiliriz. Tamam, sıkıntı yok. Şunu da 85 yap. Şunu da yap abi. Hay anna. Yani hay anna yani. Anna yani. Oh. O fiyatlar zor ya. Neyse arkadaşlar. Vereceğiz valla. Yapacak bir şey yok. İnşallah iyi oyuncu çıkar artık şansımıza. Çünkü yapacak bir şey kalmadı. Paketi açmak istiyorum. Paketten ne çıkacağınızı görmenizi istiyorum. Hadi bismillah dedik. Açıyoruz. UCL veya evrensel derece oyuncusu. Allah'ım inşallah iyi bir oyuncu gelir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Ah arkadaşlar. Bahtsız mı? Valla. Boş bir iş yaptık. Cezasını ödedik yani. 1,5 milyonluk oyuncu gitti neredeyse. Oraya. Neyse arkadaşlar, gerçekten moralimiz bozuldu. Ama olsun. Coins karı yaparken de biz güleceğiz şimdi. 2 milyon mu? Abi Medine bas git ya yoluna. Anla. Allah Allah. Söyleyemedim bile. Abi Vesino sen de bir bas git. Aslında bir şey diyeceğim. Oyuncular takasta kullanabilir miyim? Diğer takaslarda kullanabilir miyim acaba? Ya da hiç o işlere girmek istemiyorum şu an. Gerçekten yemedi yani, anlatabiliyor muyum? Vallahi yemedi. Ne yapsam ki? Bunları satalım bari. Bunlar niye çıktı bana ya? Harbiden şanssız mı? Neyse arkadaşlar. Şimdi bir gen atlatalım. Şunları ben videodan sonra satarım. Şimdi arkadaşlar bakalım, o kadar iyi oyuncu çıkardık. O kadar kötü oyuncu çıkardık. En yüksek gen diyeceğim. Bakalım kaç gen atlayacağız. 88 geniz. 86'ya mı düştük?
Ha yedek. Tamam. Şimdi çaktım köfteyi. Bunları çıkar abi. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar. Ah be. Seni çıkar abi. Senin yerine Orkun'cum maalesef. Yani Türk bir oyuncu, üzülüyorum ama sonuçta coins kârı yapacağız. Oha örümcek var lan, dur. Aa örümcek var. Nasıl öldüreceğim ben onu? Kitapla tabii ki de. Elime kitaplıkta kitap. Anam kaçıyor bak. Kaçma lan. Beni mi gördün? Geber geber. Anne. Ailemizin sağlığı söz konusuydu kardeşlerim. Özür dilerim, videoyu kestim ama gerçekten kıçımı ısırabilirdim. Korktum yani. Neyse arkadaşlar devam. Burada en son David Beckham'ı koyduk. Ondan sonra sağ bey bir adam alabiliriz aslında, biliyor musunuz? Bizim mesela bunu değiştir desem kimler var bende sağ bek koyabilirim belki. Ha, aslında o kadar da çeşit yokmuş ha. Bakıyorum da yani. Harbiden şey yok ha. Vallahi. Yok arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Orkun Kökçü satan 2 milyon temizinden bir kar yapalım. Ne dersiniz? Ben çok iyi olur derim. Gel abi oyuncular. Gel abi Orkun. Abo bir de satılıyor. Abo. Vallahi sattım abi. Aza mı sattım acaba ben? Fazla sattım yani. Evet arkadaşlar buradan takip listem, emirlerim. Üçü de satıldı. Toplamda 2,276,100 coins jeton kar ettik. Gerçekten alkışlamak istiyorum abi kendimi ya. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Üzülmenize gerek yok. Beklemede kalın. Düzenli videolarım her gün olarak gelecek. Ve yeni çok fazla oyunum oldu arkadaşlar. Ve bunlar sayesinde gerçekten yani bir şeyler yapabiliriz. Ne dersiniz? Bence çok iyi olabilir. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bye.